Evet. Şimdi şunu söyleyelim, aslında biz geldiğimiz zaman biraz farklı algılar vardı. İşte puan farkı 2 diye garip garip algılar vardı. Oysa ki biz puan farkının 8 olduğunu düşünüyorduk. Çünkü en yakın rakibimizi de orada yeneceğimizden hiç şüphemiz yoktu. Çünkü takımımızın gerçekten bir oyun felsefesine ihtiyacı vardı. Onu halledebildik mi? Tam istediğimiz seviyede değil. Ama ona rağmen Allah şükür olsun ki 5'te 5 yaptık. Bu serüven çok güzel bir şekilde devam etti. Bu konuda çok mutluyuz. Elhamdülillah, yani gerçekten çok iyi reaksiyonlar gösterdi çocuklar. Biz bundan sonraki iki maçı da kazanmak zorundayız. Biz şayet Bursaspor'sa kazanmak zorundayız. Biz sonraki kutlamalarımızı vesaire Karşıyaka maçından sonraya bıraktık. Çünkü Bursaspor şartlar ne olursa olsun, platform ne olursa olsun kazanmak zorunda. Taraftarımıza bir parantez açmak istiyorum. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten her an varlıklarını, büyüklüklerini, takıma sinerjilerini hissediyoruz. Biz de onlara doğru reaksiyon vermeye çalışıyorduk. Verdiğimizi de düşünüyoruz. Bugün maçın aslında iki farklı bir planlaması vardı. İlk yarıda işler istediğimiz seviyede değildi. Mutlu olmadığımız anlar çok fazlaydı ama ikinci yarı daha farklı bir Bursaspor, görmek istediğimize yakın bir Bursaspor vardı. Biz rakibimizin bu maçta zaten takılacağını hesap ediyorduk. Şartlar ne olursa olsun bugün burada bu işin biteceğini biliyorduk. Ona rağmen biz çocuklara hep şunu söyledik. Bursaspor şampiyonluğu berabere kalarak, mağlup olarak kutlamamalı. Şartlar ne olursa olsun biz galip gelerek kutlamalıyız. Onun için hamlelerimizi de yaptık. Riskleri de aldık büyük bölümde. Çocuklar da sağ olsunlar reaksiyon gösterdiler. Bu kutlu bir yürüyüş. Bu sene sezon başı ateşi yakılmış. İnşallah bu büyüyerek devam edecek. Bursaspor hak ettiği gibi Süper Lig'de, Avrupa Kupalarında ülkemizi temsil etmek zorunda. Çünkü o vizyona, o misyona sahip bir kulüp. Değerli başkanımız, yönetici arkadaşlarımız, abilerimiz gerçekten çok büyük işler yapacak vizyonlarını zaten bize her fırsatta gösteriyorlar. Söylediğim gibi bizim için lig 2 hafta sonra bitiyor. Şampiyon olduk diye bize hiçbir şey değişmeyecek. Yarın izinliyiz. Salı günü tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah Bornova ve Karşıyaka maçlarını kazandıktan sonra lige nokta koyacağız. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Bugün çok güzel bir paylaşım vardı. Şehirden son çıkan ışıkları kapatsın diye. Işıkları yaksınlar. Şampiyon futbolcularımız biz 2 saat sonra şehre giriş yapacak. Sağ olun.
Sayın Hocam, geçen gün radyoya verdiğiniz bir demeç biraz yanlış anlaşıldı galiba.
Evet.
O konuyu açar mısın? Sezon sonu sözleşme ve opsiyonla ilgili.
Evet. Yani aslında bu çok gündem dışı bir durum olması lazım. Çünkü şu an önemli olan biz sadece şuna odaklandık geldiğimiz zaman. Zaten kalplerimiz bir, iletişim halindeyiz sürekli. Birbirimize saygımız, sevgimiz sonsuz.
Biz sadece aslında orada şunu ima etmek istedim. Bir kağıt üzerinde 1,5 yıllık, 2,5 yıllık sözleşmenin yapılması çok önemli değil. Bunlar çok basit şeyler. Otururuz karşılıklı zaten. Öncelikle kulübümüzün bana güvenmesi lazımdı. Biz o güveni göstermek zorundaydık. Bu konularda da çok şu aşamada da aslında konuşmak istemiyorum. Evet, yanlış anlaşıldı. Bizim kalplerimiz bir, gönüllerimiz bir. Burada son karar her zaman yönetim vermek zorunda. Biz hep saygı duymak zorundayız. İletişimimiz bu konuda çok iyi bir şekilde ilerliyor. Bizim tek amacımız vardı. Bursaspor'u bu sene şampiyon yapmak. Bize tekrar ne düşüyorsa biz elimizden geleni inşallah seneye de önümüze koyarız. Hiç problem değil. Yani çok basit şeyler bunlar. Önemli olan Bursaspor'dur. Ademler, onlar bunlar hepsi gelip geçici. Bursaspor seneye de şampiyon olsun. Gerekse biz olmayalım, çok önemli değil.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.